Meme kanseri nedir? Meme kanseri bir ya da iki memede oluşabilen kötü huylu tümörlerdir. Meme tümörleri memede görülen kontrolsüz hücre bölünmeleri olarak tanımlanır ve tümörün geliştiği ortama göre farklı çeşitleri mevcuttur. Meme kanseri neden olur? Meme kanserinin nedenleri tam olarak bilinemese de kanser riskini artırabilen bazı faktörler bilinmektedir. Meme kanseri riskini artıran faktörler şunlardır: Yaş, genetik, ailede meme kanseri geçmişi, radyasyon maruziyeti, çeşitli ilaçların kullanılması. Meme kanseri belirtileri. Meme kanserinin ve oluşan meme tümörlerinin belirtileri şunlardır: Regl döneminde meydana gelen göğüs ve koltuk altı yumruları, meme boyutunda ve şeklinde değişiklik, meme başında kanlı akıntı, memede çukurlaşma, buruşma ya da iltihaplanma gibi durumlar, memede kitle. Meme kanseri tedavisi. Meme kanseri teşhisi alındıktan sonra kişiye en uygun tedavi planı oluşturulmalıdır. Meme kanserinde uygulanabilen tedaviler şunlardır: Cerrahi seçenekler, kemoterapi, ışın tedavisi, hormon tedavisi, immünoterapi. Kanser tedavilerinde erken teşhis çok önemlidir. Bu nedenle meme tümörü belirtileri gösteren kişilerin en kısa sürede bir sağlık kurumuna başvurması önemlidir.